Kalıyorum sakin, palyaçolar sakin. Video çeker gezer ama her gün ona.
Kanalını kapatacağım birader, haberin olsun yani. O disten sonra kanalın kapanacak, kusura bakma.
Lan bırak onu bari ya, bari evladımı bırak ya.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kardeşime kışkırtma yapacağız. Biliyorsunuz kanalını falan kapatacağım dedim Mert Ali Çavdar'ın, yani kardeşimin. Diss şarkısından sonra biraz sinirlendim, biliyorsunuzdur belki. Mert de kanalına bir tane geçen gün video yüklemiş. Normalde o videoyu yükletmeyecektim ona ama yüklemiş. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz. Şimdi aşağı ineceğim, Mert aşağıda. İlk yaptığım kışkırtmayı gerçekten çok beğendiniz. Bakalım bunu da beğenecek misiniz? Beğendiğiniz için ben de ikincisini çekiyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben Mert'in normalde kanalını kapatmayacaktım. Evet. Ama beni çok zorladı falan böyle. Gençler, bir diss için bir kanal kapatmam ben. Ama birazcık uyuzuma gitti açıkçası, öyle söyleyeyim. Mert'in son videosunda da aslında ona kışkırtma yaptım. Hani oradaki hal ve hareketlerim kışkırtmaydı. Şimdi ekrana geliyor gençler o görüntüler. Ben sana demedim mi bu diss şarkısından sonra daha video çekilmeyecek ha? Ne lan bunlar? Kanala mı yükleyeceksin? Utanmıyor musun sen? Bana öyle şeyler dedikten sonra utanmıyor musun? Çekme çekme artık. YouTube yok sana artık. YouTube'u unut. Kanalın yok artık senin. Anladın mı? Unut. Bitti. Buraya kadar. Bunlar bir kışkırtmaydı. Kışkırtmanın bir parçasıydı daha doğrusu. Mert'in kanalı kapanmayacak arkadaşlar. Evet. Mert Ali Çavdar'ın, yani kardeşimin kanalını kapatmıyorum. Ama bugün kışkırtma yapacağımdan haberi yok. Biraz daha kışkırtalım. Devam edelim. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Tugay ve Miray adında bir kanal var. Tugay benim arkadaşım. Şöyle göstereyim. Tugay benim yakın arkadaşım. Videolarını da bayağı izliyorum. Takip ediyorum gördüğünüz üzere. Siz de aşağı açıklama kısmından Tugay ve Miray'ın kanalına abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyorlar. Şöyle videolarına girelim. Su savaşları, nefes tutma challenge, tadından tahmin et falan diye bayağı böyle eğlenceli videoları var arkadaşlar. Girip siz de izleyebilirsiniz. Kanal konseptleri bayağı güzel, hoşuma gitti benim de. Arkadaşıma Tugay'a destek vermek isterseniz bence verin. Açıklama kısmından abone olabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var zaten, kartları da koyacağım. Şimdilik görüşürüz, videoya geçelim o zaman. Şimdi Mert'in yanına gidiyorum. Ne yapıyorsun lan?
Ne oldu ya?
Ne yapıyorsun? Bunlar ne oğlum?
Kek yapacağım, ne yapacağım?
Kek mi yapacaksın?
Evet.
Tipe bak ya. Bu ne? Noodle mı?
Evet. Yiyeceğim ya. Ne yapacaksın? Kanalımı kapattın mı bu arada sen?
Kanalını mı?
Evet. Kapatacaktın hani.
Bir şey demiyorum sana. Kanalının kapanmış mı kapanmamış mı git bak. Allah'ım ya. Bunlar ne lan böyle?
Lan ne yapıyorsun?
Bunlar ne oğlum böyle lan?
Ya ben burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Dur artık ya.
<laughs>
Ya bir çık git.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Bir de gülüyorsun artık.
Niye sinirlisin?
Ya bunlar ne? Hem sabahki yaptıklarından sonra bir de bunlar, bir de gülüyorsun üstüne. Baksana ya.
<laughs> Gülürüm. Sana ne oğlum? Allah Allah. Şaka falan da yapmıyorum bu arada. Ne şakası yapacağım? Salak mısın?
Ya süpürgeyle üstüme gelince şaka olmuyor.
Kanalını kapatacağım birader, haberin olsun yani. O disten sonra kanalın kapanacak, kusura bakma. Allah Allah. Çak.
İstemiyorum çakmak makmak ya.
Çak abi ya.
İstemiyorum diyorum.
Gel yanağını getir gel.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yanağını getir. Tamam hadi görüşürüz. Ben geleceğim birazdan.
Gelme, istemiyorum.
İşim var. Arkadaşlar Mert aşağıda gördüğünüz üzere kekmek yapıyor. Bayağı sinirli. Bayağı sinirli bana gördüğünüz üzere. Gerçekten kanalını kapatacağımı sanıyor. Kışkırtmanın bir parçasıydı dediğim gibi. O bir önceki video, Mert'in kanalındaki video. Aşağıda yumurtalar falan var. Kek de biliyorsunuz yumurtadan yapılıyor. Bende de ufak bir tane yumurta var. Bakın şimdi bekleyin. Bakın bende de bir tane yumurta var gençler. Şöyle göstereyim. <laughs> Ama bu yumurta bildiğiniz bir yumurta değil. Bakın gerçek gibi değil mi? Gerçek gibi bir yumurta bak. <laughs> Böyle bir şey. Şimdi ben bunu Mert'in kafasına atacağım. Hani gerçekmiş gibi yansıtacağım ona. Bakalım korkacak mı? Oğlum burada yumurtalar var lan.
Yani.
Bak yumurtalar var burada.
Olsun, ne olacak?
Sen yumurtalarla işin yok mu?
Hayır. Bakayım. Ne yapacaksın?
Bir şey yapmayacağım.
Hayır. Hayır yapma.
Ne oldu?
Bu ne?
Sık bakayım.
<laughs> Var. Şey oluyor.
<laughs> Nasıl? İyi değil mi? Ver bana. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Senin nasılsın ya? Aç yok git!
Patiklerine bakayım. Bunlar ne oğlum?
Ne yapacaksın patiklerimle ya?
Patikler ne lan böyle?
Ne yapıyorsun? Hayır! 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 Hayır, ver onu!
Ne hayır abi?
Ver onu! Ver onu!
Ver lan.
Hayır!
Yakala.
Ulan Mert ne adamsın?
Ayaklarım üşüyor ya, ne yapacaksın sen benimle, niye uğraşıyorsun? Kışkırtma değil mi bu?
Yok oğlum ne kışkırtması?
Kameram var ya. Daha ne olabilir ki bu?
Olabilir. Vlog çekiyorum oğlum, ne kışkırtması çekeceğim? Salak mısın sana? Sen kimsin? Kanalını kapatıyorum zaten. Allah Allah. Bir de kışkırtma mı çekeceğiz sana? Bak gel, kulağın arkasından bir şey çıkaracağım.
İstemiyorum.
Dur, kulağın arkasından bir şey çıkaracağım.
Kulağım. Ne yapacaksın ya yine bana?
Aha bak.
Ne yap?
<laughs> Kulağın arkasından çıktı.
Ayağıma bak ya. Abi. Sen salak mısın bu arada?
Sus lan. <laughs> Sus lan. <laughs>
Ya şurada her şeyimi bozdun zaten tavladan.
Ne diyorsun abi? Ne diyorsun ya? Kanalını kapatacağım zaten, sus lan. <laughs>
Tamam sus artık git ya. Her şeyi bozdun zaten.
Tamam tamam. E gel sen ne olacak? Gel sen ne olacak? Ne? Ne var? Ne yapacaksın? <laughs> Allah'ım yarabbim. O ne? Gel. Gel.
Şöyle.
Kur'an çarpsın gel.
Ay.
Ne oldu? Ne oldu?
Bırak beni ya.
Allah Allah.
Sana bir tane daha diss atarım bak ha.
Sen mi?
Evet.
Ben <laughs> sen satsan ne olur ama. <laughs>
Ha, değil mi? Ben diss atsam ne olur, o yüzden kanalımı kapatıyorsun değil mi?
Allah'ım yarabbim. Ne? Ne? Ne bana bak, bana bak. Ne?
Diss attığım için kanalımı kapatıyorsun bu arada. Diss atsan ne olur diyorsun da.
Oğlum seni var ya. Arkadaşlar, Mert Ali'yi aşırı derecede şu an tilt ediyorum. Kışkırtma gerçekten çok güzel ilerliyor. Siz de bunun şerefine bir like ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şu an <laughs> öyle komik bir şey yaptım ki. Mert gel gel.
Ne oldu?
Bak kanalın ismini ne yaptım.
Ne yap? Kanalımı kapattın.
<laughs> Kanalın ismi nasıl, güzel mi? İyi mi?
Kapat şu kamerayı ya.
Niye oğlum?
Kapat şu kamerayı ya. Ver şunu.
Ver abi şunu, ne yapıyorsun ya?
Ben salam yapmışsın bir de ya.
Evet.
Kendinden bahsediyorsun değil mi şu anda?
Senden bahsediyorum.
Ha, değil mi?
Görmüyor musun oğlum? Bak ben salağım, 166 bin abonesi var. Düşsene böyle bir kanalım var. <laughs> Tamam hadi git alandan ya.
Ben telefondan senin YouTube'a tüm ifşalarını atacağım tamam mı?
Ne ifşam var, neye atacaksın? Hadi yürü git lan.
Tüm ifşalarım var oğlum.
Lan yürü git lan. Yürü. <laughs> Kanalın ismini değiştirdim ya. Bakın şimdi Mert'in şarkısı önümde arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi bakın ne yapacağım şarkıya. <laughs> İzleyin. Evet şu an yükleniyor. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar, dinleyin.
Salak salak video çeker bilgisayar.
Seni de beceremem videoları tatil.
Şimdi bunu telefona alıp gideceğim, yanına dinleteceğim. Uyuz olsun uyuz. Bugün Tövbe estağfurullah. Bugün kışkırtma günü. <laughs> Ben kardeşimi seviyorum arkadaşlar yani. Orada bağırdığıma falan bakmayın. O kışkırtmanın bir parçasıydı. Sıkıntı. Oğlum bir susun lan. Şimdi Mert'in yanına gidiyorum gençler tekrardan. Mert! Mert!
Ne oldu ya?
Ne yapıyorsun? Noodle mu yiyorsun?
Evet.
Afiyet olsun.
Ne yapacaksın yine?
Lan bir şey yapmayacağım oğlum, ben sana ne yapayım?
Az önce yaptıklarından sonra şüpheleniyorum ben senden.
Benden ne şüpheleniyorsun abi sen? Ne şüpheleniyorsun sen? Benden şüphelenmene gerek yok. Bana da versene bir tane.
Gerçekten mi ya?
Vallahi.
Git kendine yap.
Bir tane ver lan. Vallahi.
İstemiyorum ya. Git kendine yap.
Bak sana ne dinleteceğim.
Her zaman benim yemeğimi yiyorsun.
Bak sana ne dinleteceğim bak.
Kalıyorum sakin, palyaçolar saati. Video çeker gezer ama her gün ona tatil. Her şeyi anlatmak istemem.
Zorlarsan sana anlatırım. Çok konuşma Mert Ali Çavdar. Kanalını patlatırım. <laughs> Nasıl?
Sadece benimle dalga geçmek için yapıyorsun bunları ya.
Evet, çünkü dalga geçilecek bir adamsın. Seni de ben oradan atlatırım. Ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun?
Seni takmak istemiyorum ama yani ne bileyim. Lan bırak onu bari ya, bari noodle'ımı bırak ya, bari yemeğimi bırak ya. Ya bari yemeğimi bırak ya, artık şey yapma ya, ver şunu ya.
Tamam hadi git abi.
Ya sen git, istemiyorum ben seni artık ya.
Arkadaşlar, Mert çıldırıyor. <laughs> Şu an o kadar eğleniyorum ki. Kalıyorum sakin, palyaçolar saati. Video çeker gezer ama her gün ona tatil.
Sus ya.
Kime, bana mı tatil Mert her gün? Gece gündüz çalışıyoruz ama.
Ya bırak.
Sana bir şey göstereceğim.
Gösterme, istemiyorum ya.
Tamam tamam. Yemeğini ye. Vallahi bir şey yapmayacağım. Yemeğini ye. <laughs> Evet Mert. Tamam, doğruyu söyleyeyim.
Kışkırtma mıydı ya?
Aynen, sana bugün kışkırtma yapıyordum moruk. Kanalını da kapatmayacağım. Sıkıntı yok. Vallahi kanalını da kapatmayacağım. Ama geçen yaptıklarım var ya senin videonda. Onlar da kışkırtmanın bir parçasıydı. Kusura bakma. Olur mu?
Orada yaptıklarımın hepsi kışkırtma mıydı ya?
Neredeki? Senin videondaki mi?
Evet.
Evet, kışkırtmaydı.
Kanalımı kapatmıyorsun değil mi?
Yok, kapatmıyorum.
Oh be.
<laughs> Arkadaşlar Mert bayağı korkmuş. Biliyorsunuz diss yaptıktan sonra birazcık şey oldum. Sinirlendim ama kışkırtma yaptım yani ufaktan. Kanalını kapatmayacaktım. Sadece biraz kızdırayım dedim. Değil mi lan Mert?
Var mı takipçilerine söylemek istediğin bir şey? Takipçilerimize.
Ya vallahi hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar atmışlar. Hepsini seviyorum yani.
Ben de var ya, onlar yorum atmışlar bayağı.
Hı.
Onlardan gördüm, sana acıdım lan Mert. Vallahi yazmışlar kanalını kapatma falan. Sana zaten kapatmayacaktım da acıdım sana vallahi. Şu yanaklarına acıdım, şu yanaklarına. Bu videoya ne yapsınlar o zaman, doğru söyle.
Like ve yorum atsınlar.
Harbi mi?
Herkes. Evet.
Herkes tam. Çak o zaman. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Neredesin? Neredesin?
<laughs> Bye bye.
<laughs> Bay bay.